Abla, içeri gelebilir miyim? Gel, tabii gel. İyi misin? Gibiyim. Aylardır bu adamı unutmaya çalışıyorum. Aklımdan silmeye, düşünmemeye uğraşıyorum. Ama bir türlü olmuyor. Karşıma çıkana bak. Abla, böyle zamanlarda rüya meselesini hatırla. Adam başkasını seviyor. Biliyorum Afracığım ama olmuyor. Onu düşünmeden edemiyorum. Ne yaparsam yapayım aklımdan çıkaramıyorum. Ama unutmak zorundasın. Hele ki şimdi, böyle bir zamanda. Bir tek fotoğraf bile her şeyi bitirir. İnsanların öğrenmesini istemezsin, değil mi? İnan bana, içimden öyle dualar ettim ki kimse görmesin diye. Sanki ben dünya starıyım. Magazinciler peşimde koşuyor. Saçma konuşma, abartmaya. O günlerde gelecek abla. Düşünsene, böyle bir adamla birlikte olduğunu. Eğer duyulursa bitersin. Ne birlikteliği? Eşref'le birlikte olmamın zaten imkanı yok. Ama, olsun ister miydin? Evet. Çok isterdim. Eşref Rüya, yeni sezonuyla bu akşam Kanal D'de.